Dostlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir içerik olan oyunu bırakan hesaplara neler olmuş? Oyunu bırakan insanlara ulaşıp mesaj atıp onlardan hesaplarını istedim ve bugün onların hesaplarına gireceğiz. Bakalım hangi hesaba neler olmuş? Oyunu bırakan hesaplara girdim adlı videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videoya geçmeden önce bu videoya bir beş bin like, üç bin, beş bin ne kadar atabilirsiniz? Atarsanız çok mutlu olurum. Bu serinin ikincisini istiyorsanız aynı zamanda abone olup bildirimleri açarsanız da beni beş yüz bin aboneye doğru desteklersiniz. Canınızı yerim. Haydi ilk hesaba girelim. Go. Bunlar madem oyunu bırakmış, güzel hesap olursa aralarında hop hemen Indira Gandhi
Indira Gandhi yapacaksın değil mi? Çakal.
cepçilik yapacak.
Cepçilik yapacaksın değil mi? Çakal.
Hemen çökeceğiz hesaba. Şifresini müfresini değiştireceğiz. Şaka yaptım. Komikti değil mi? Şimdi oyunu bırakan ilk hesabımıza girdik arkadaşlar. Bir ekran gelirse Allah'ın izniyle bismillah. Tamam arkadaşlar, oyunu bırakan ilk hesabımız diyeceğim. Ben arkada bak dönüş puanı falan filan verdi gördüğünüz gibi. Arkada bir tane Lamborghini gördüm. Hesaba giriyorum. Evet, arkada bir tane Lamborghini var. Burada bakıyorum bir tane falcı A V M falan filan var. Bu hesap kaç destansı? Oyunu bırakmış ama. Bakayım, al bunu.
Oğlum bu ne, hesaba girdik ödül alıyor.
Başarım görevi alıyor ha. Buraya tıkladım. Destansı gösterişe tıkladım. yirmi iki destansılı bir tane hesap. Bırakılmış bir hesap. Oyunu bırakmış bir hesap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Allah bilir yani oynanmış mı bu sezon? yedi tane maç falan oynanmış falan filan. Bir şeyler yapılmış, takılmış. Ama oyun tamamen bırakılmış maalesef ki. Bakalım bu hesapta neler var dedim. Ben pardon bu işgalciyi göremedim. Yani gördüm ama görmezden geldim. Söyleyemedim. Bir tane işgalcimiz var hali hazırda. Arkada Lamborghini'miz var. Bakalım ilk suite'lerimiz var mı?
Yok.
Maalesef bu hesapta hiçbir X suite yok. yirmi iki destansılı bir hesap. Mythic Forge'dan dizilmiş gibi. Yükseltilebilir silahlarına bakacağım ben direkt. Sıfır yükseltilebilir silah. Ah lan.
Yükseltilebilir silah olsaydı daha güzel çalardık. Hoşumuza giderdi. Yani çaldık, gururlanırdık böyle.
Yükseltilebilir silahlı hesap çaldım diye ama maalesef yapamıyoruz onu.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Neyse, envantere bir tıkladım. Vıy vıy vıy. Bir tane işgalci, bir tane kusursuz tetikçi, bir tane kuzey muhafızı seti var. Onun dışında Royal Pass destansıları var. Burada bir tane ıstakoz savaşçı seti. Bu da Royal Pass değil mi ama?
Oha!
Burada bir tane Cycle iki seti var gördüğünüz gibi. Hesap bir şey değil mi? Yani niye oyunu bırakmış ki bu yani deli, sıkıntılı. Bu videoyu izliyorsan sen, ben senin Allah belanı vermesin, konuşamıyorum, dilim tutuldu ya. Neyse, mor öğelerine geldim. Mor öğelerinde neler var hesapta bakayım şöyle bir. Değişik bir şey gözüme çarpmadı açıkçası. Normal bir hesap gibi duruyor şu anlık arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Yani hesabı size göstereyim. Böyle bir hesabınız olsa bırakır mıydınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada çok ciddi söylüyorum arkadaşlar. Yorumlar beni çok öne çıkarır video konusunda. Nokta dahi olsa yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoya elinizden geldiği kadar yani ki bir tane ha. Her izleyen kişi bir tane yorum atsa zaten on bin, yirmi bin, otuz bin yorum gelecek. Bir tane yorum atarsanız çok mutlu olurum. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde bir kıyafet setleri bu şekilde. Kafalıklara geldik. Kafalıklar da böyle. Hızlı hızlı geçeceğim ben. Daha gireceğimiz bayağı bir hesap var. Ka- diğer kafalıklara geldim. Bunlar kaskta, bunlar kafalık. Kafalıklarda üç, altı, yedi tane destansısı var. Onun dışında güzel kafalıklar, saç modelleri. Böyle değişik değişik hesap var. Lan ne güzelmiş la böyle hesap tanıtmak. Diğer hesaba giriyoruz. yedi yüz sekiz yüz tane destansı var. Say say bitmiyor. Say say bitmiyor. Bu on numara. Hemen geçiyor. Bak bitti. Bu kadar bitti. Burası da böyle. Gözlük kısmında buraya bakmanın da bir manası yok açıkçası. Normal bir gözlük kısmı. Maske kısmında maalesef ki destansı yok. Bu hesabın zaten yirmi iki destansı vardı, gördük. Maske kısmı bu şekilde. Kıyafet kısmına geldiğimizde burada bir tane Projut var. Projut arkadaşlar. Onun dışında böyle güzel T D M'lik kıyafetler mıyafetler var. Oğlum bu hesabı bıraktılarsa ver, a, verin de çekiliş yapak yav. Madem oynamıyorsunuz verin çekiliş yapak da bize de iki abone gelsin, iki like gelsin ya, Allah'ını seversen. Bu hesabın sahibine söyleyeyim de madem bıraktın gel pezevenk şey yapak ya. Çekiliş yapak anasını satayım. Çanta kısmı da bu şekilde gördüğünüz gibi, yani normal bir hesap arkadaşlar. Bence normal güzel bir hesap. Bir destansımız burada etek olarak var. Onun dışında T D M kıyafetleri falan filan bu şekilde. Ama keşke bir tane M dört deseni yükseltilebilir M dört. Ayakkabı kısmı bu şekilde. Aa, şuna güzel ayakkabı la. Uf. Bir şey diyeyim, bu hesabı alan, yani bu hesabın sahibi çok güzel kombinler yapabilir bu arada ha, harbi. Şimdi burada bir M dört desenlerine bakacağım diyeceğim. Çok bir M dört deseni yok arkadaşlar. Bunlar A K M desenleri, M on altı desenleri, Groza, A U G. Yani yükseltilebilir yok ama onun yanında çok güzel desenler var. Normal oynayabileceğiniz desenler var. Yükseltilebilir yok maalesef. Onda ne yapayım, nasıl çıkarayım yani ben anasını satayım. Arabalara geldik.
Arabam, arabam Dacia.
Arabalarda bir tane Lamborghini'miz var. Bu Lamborghini yerine bir tane yükseltilebilir silah çıkarsaydın senin için daha karlıydı ama olsun. Bir tane Lamborghini'miz var dediğim gibi, bir tane de peynir arabası var. Onun dışında tek bir şey yok. Sedanlarda hiçbir şey yok. Magiler magiler bu şekilde hesap. Emojilerde kusursuz tetikçinin emojisi, kuzey muhafızının emojisi, işgalci var, böcek general var, gece takipçisi var ve sürümcü var. Önemli olarak bunları söyleyeyim. Diğer destansı emojiler zaten Royal Pass'ten gelen emojiler olduğu için çok da mühim değil aslında. Onun dışında değişik değişik emojiler var. Salak salak saçma. Yani böyle. Uçak kısmı böyle. Buralara bakmanın anlamı bile yok. Paraşüt kısmı böyle. Buralar böyle, buralar böyle böyle yüksek şey. Ölüm duyurulu bomba var mı? Maalesef ölüm duyurulu bomba da yok. Hesaba ölüm duyuruluyu bırak. Yükseltilebilir hiçbir şey yok hesap. Yani silahı bırak. Ölüm duyurulu Royal Pass bombası, ölüm duyurulu bomba bile yok yani. E, e, silah yönünden bu hesaba eksi dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz veriyor.
Yazık kafana.
Hesaba boş olmasına rağmen, kullanılmıyor olmasına rağmen on üzerinden altı veriyorum. Siz onun üzerinden kaç veriyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. İlk hesabımız bu şekildeydi. Birinci hesabımız. Oyunu bırakan hesap olarak. Bunun başka neyine bakabiliriz? Yoldaşı var mı? Yoldaşı yok. Aa var. Var var. Yok. Yokmuş. Senin kafanı Yok arkadaşlar, hiç yoldaşı yok ya. Püh, maalesef. Var mı? Git dedim, yok. Yoldaş yok arkadaşlar hesapta. Hesap bu şekilde. İlk hesabımız buydu. Siz like atarken ben de ikinci hesabıma geçeyim. Haydi bakayım. Go. Arkadaşlar ikinci hesabımıza girdik. İkinci hesabımızda da buz diyarı muz diyarı var. Bu hesap bizim klandaki yöneticinin hesabı. Yasin'in hesabı, Discord'dan falan sorumlu. O genel olarak böyle çok fazla şehir dışına çıktığı gittiği için bu hesaba çok girmiyor. Yani oyunu bırakmış diyebiliriz. Bu hesap da oyunu bırakmış. Bakalım bu hesabımızın içinde neler var. Böyle bakınca bir buz diyarı muz diyarı görüyorum. İçim açılıyor açıkçası. Hemen döndüm sol tarafa. Lobisine bir baktım. Bir tane paraşütü var. Bir tane buz diyarı var burada. Tamam tamam, sıkıntı yok. Başarımlara tıkladım da bak oğlum, her girdiğim hesaptan başarım mı alacağım? Ağzına tüküreceğim ha. Girdim buraya. Destansı gösterişe tıkladım. Bu hesapta yirmi üç destansı. Vay ananı, her girdiğimiz hesap yirmi küsür destansılı ha. Oğlum böyle hesabın olsun, oyunu bırak mal. Ya Yasin sana demedim. Sen üstüne alınma kardeşim. Diğerine de demedim. Sen de üstüne alma kardeşim. Ben kime mal dedim bilmiyorum. Neyse, hesabımız böyle. Koleksiyoncu unvanımız var. Tamam tamam. X-Suite'lere bakacağım. Bu hesapta X-Suite yok maalesef. Bu hesap demek ki oyunu bırakan hesaplar X-Suite'i olmadığı için bırakıyor. X-Suite olsa bırakmaz. Mantığı çözdüm. Mantığı çözdüm. Envantere tıkladım. Allah, bir tane akülü zırh setimiz var. Güzel. Bu direkt yani normal sandıktan falan alınan bir şey. Güzel. Sonra Royal Pass destansıları var burada. Burada bir tane Cycle üç seti var. Maalesef bu hesapta ben şeyi göremedim. Mythic Forge'dan alınan hiçbir destansıyı göremedim. Ama genel olarak güzel bir hesap. Güzel bir hesap. yirmi üç destansı diğer hesaba göre bir destansı fazlası var. Acaba o nereden var? Mor öğelerde de çok bir şey yok. Böyle gördüğüm gözüme çarpan şeyleri size söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an için gözüme çarpan bir şey yok. Burada bir tane mahkum kıyafeti var. Onun dışında bakayım bakayım bakayım. Başka da bir şey yok. Karakterler falan var hesaba göre. Şimdi kasklara geçtim. Hemen hızlıca kasklara geçtim. Bu kask, yani bu hesap diğer hesaba göre bir tık daha dolu diyebilirim. Çünkü daha fazla kaskı var. Kask gününden bir tık daha dolu gibi. Kafalıklarda dokuz tane destansısı var ve değişik değişik taç tarzları marzları bir şeyleri var işte. Siz anladınız ha. Maviler bu şekilde böyle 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 böyle. Burayı da geçtik. Gözlüklere bakmanın hiçbir manası yok. Maskelerde maalesef bu hesapta da destansı yok ama gerekli olan yani bir hesap için, T D M hesabı için veya bir hesabı kombin edebilmemiz için her şey mevcut hesapta. Oğlum o değil de buradan bakınca şu karının gözleri ne güzel la, maşallah. Bir şunun gözüne bak, bir bizim gözümüze bak. Böyle kulun kaderinin tu ağzına s**eyim, gene sinirlendim. Üstümüzde bir tane projet var. Onun dışında başka da bir şey yok. Yani T D M kıyafetleri falan var yine. Her, herkeste olan şeyler bence bunlar. Çanta kısmında da bir tık daha zengin bu hesap. Bu şekil çantaları falan var. Liverpool çantası falan var. Onun dışında bu şekilde hesap. Alt kısımda maalesef ki destansı etek yok. Diğer hesapta vardı, bu hesapta yok. Ve değişik böyle pantolonlar var. Burayı fazla kurcalamanın bir manası yok. Sizce birinci hesap mı iyi, bu hesap mı iyi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geldik Yükseltilebilir silahlara. Bir tane yükseltilebilir silah var. O da buz diyarı. Zaten buz diyarı sadece buz diyarı. Diğer hesap bir tık daha katladı diye düşünüyorum ben. Onun dışında zaten diğer hesapta hiç yükseltilebilir silah yoktu. Bunda bir tane var, o da buz diyarı yani. Bir tane vurmuş, kalbinden vurmuş. Şöyle puh, direkt kalbinden vurmuş. Arabalara gelecek olursak maalesef bu hesapta da hiç araba yok. Diğer hesapta da şey vardı. Lamborghini vardı. Burada siz devreye giriyorsunuz. Sizce hangi hesap daha iyi, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Emoji olarak diğer hesapta Mythic Forge emojileri varken bu hesapta maalesef hiçbir Mythic Forge emojisi yok. Yani hesap genel olarak böyle. Başka gösterebileceğim bir şey yok sanırım burada arkadaşlar. Haydi diğer hesapla bu hesap arasında bir torpil olmasın. Bu hesabın da uçaklarını göstereyim. Bu hesabın da paraşütlerini göstereyim. Bu hesabın da bu bombalarını göstereyim. Bu hesapta da ölüm duyurulu bomba yok. Zaten M dördü var, o da ölüm duyurusu deyip ağzına s**eyim Yasin. Ondan sonra buralarda bu şekilde arkadaşlar. Böyle genel olarak hesap bu şekilde. Şuradan bir çıkarmamız yok mu ya? Ney var burada? Abo, metal fırtına. Hayırlı olsun. Al git. Al git metal fırtınaya. Allah, çıktı sandım ha. Hiç inanmadım açarken çünkü. Arkadaşlar ikinci hesabımız da bu şekildeydi. Son olarak sadece yoldaşına bakacağım. Bu hesabın yoldaşı var mı diye. Git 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 diyor. Git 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 diyor. Git diyor. Yok arkadaşlar. Maalesef ki bu hesabın da yoldaşı yok. Bu hesabın da çok fazla destansı yok. yirmi üç destansı. Destansı olarak bir tık daha önde diğer hesaptan ama hesaplar başa baş diyebilirim. Hatta bir önceki hesap daha iyiydi. Çünkü işgalcisi falan var. Bir de Lamborghini'si var. Kendi yorumumu katacak olursam bence diğer hesap daha iyi. Üçüncü hesaba geçiyoruz. Beni bekleyin, hemen geliyorum. Hop, selam aleyküm.
Aleykümselam lan Berkay.
Arkadaşlar üçüncü hesabımıza girdik. Bu hesabımız benim hesabım. Benim kullanmadığım bir hesap. Benim oyunu bıraktığım bir hesap. Maalesef bu hesapta oynanmıyor. Bu hesap zaten ben satıyorum demiştim. Bana Insta'dan yazın demiştim. Yazanlar fiyatı görünce dedi ki o ne anasını satayım dedi açıkçası. Ama bence çok makul bir fiyat. Bu hesabı satın almak istiyorsanız bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Burayı hızlı dipnot geç. Instagram adresim daha burada çıktı. Yukarıda, tam burada. Tam burada çıktı. Oradan gelip takip edip yazabilirsiniz. Şimdi bu hesap e, dediğim gibi benim kullanmadığım hesap. Destansı gösteriş bir hesap. Oyunu bıraktığım bir hesap. Bu hesabı asla kullanmıyorum. Çünkü kendi ana hesabım var arkadaşlar. Şuradan geldim. Başarımlara tıkladım ve destansı gösterişte altmış dört tane destansım var bu hesapta. Şimdi hangi destanslar var? Hangi yükseltilebilir silahlar var? Bu hesap nasıl? Hemen sizlerle birlikte bir göz atalım. Laboratuvara tıklamıyorum. Zırh X'e tıklıyorum. Maalesef bu hesapta da hiçbir zırh X mevcut değil arkadaşlar. Bu hesapta oyunu o yüzden bırakmış dediğim gibi. Oyunu bırakan hiç kimsede zırh X yok maalesef. Geldim şimdi envanterine tıkladım. Arkadaşlar burada bizim Mythic Forge'dan alınan üç dört tane belki de daha fazla destansı karşılıyor. Bir tane Distopya, bir tane Rock Yıldızı, bir tane İşgalci ve Avcı Prenses setimiz var. Avcı Prenses seti hariç bu üç tanesi zaten Mythic Forge'dan alınma. Ekstra olarak bu hesapta ne var? Royal Pass destanslarımız var. Burada bir tane V, bir tane Jace giysimiz var. Ekstra olarak Jujutsu Kaisen'den alınan iki tane destansı var. Cycle iki seti var. Bir tane Evangelion var. Bir tane daha Cycle seti var.
Burada bir tane Güneş İmparatoru seti, Cycle dört seti ve onun dışında diğerleri de Royal Pass destansısı. Hesabın destansı yönü bu şekilde. Yani destansı setleri bu şekilde. Bu hesapta ekstra olarak mor olarak neler var şöyle bir bakacak olursak çok da bir yokmuş yani hesap. Bu şekilde bir hesap arkadaşlar. Bu hesapla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bana da Instagram'dan yazın. Hemen size bir fiyat biçeyim. Bu hesabı size vereyim arkadaşlar. Bir tane sürümcü kıyafetimiz var. Onun dışında şöyle bir tane havalı Noel Baba kostüm var. Belki de nadirdir, bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız. Set kısmı bu şekilde bu hesabın. Hızlı hızlı geçiyorum burayı da. Çünkü çok önemli şey yok gibi. Şöyle bir falan filan bunlar var arkadaşlar. Neyse. Yükseltilebilir silahlara geldik. Bu hesabın yükseltilebilir silahlarında da yedi tane yükseltilebiliri var. Bir tane Şafak'ın Napsı M on altı, bir tane Romantik Anlar Uzi ölüm duyurusuna kadar, Gökkuşağı Ejderi A V M bir seviye, Mükafat Tava bir seviye, Akrep var bir tane bir seviye, dört seviye ölüm duyurulu U M P var ve bir tane de Ejder Katili Yadigarı Pala var. yedi tane yükseltilebilir silah var bu hesabın. Diğer hesaplara göre bir tık daha tuzlu, güzel bir hesap. Kafalık kısmında bir tane Rock yıldızı başlığı var. Bir tane buz diyarı başlık var. Bence gayet normal, sıradan, herkeste olması gereken bir hesap diye düşünüyorum. Yani normal bir hesap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir envanteri, kaskları var. Hızlıca kafalıklara geçiyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir tane destansısı var. Sadece kafalıklarda yirmi bir destansı. Diğerleri tamamen yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç destansıydı. Bu direkt tamamen burası yirmi bir destansı. Ve değişik saç stilleri falan var. Diğer hesaplar gibi. Tabii ki daha fazlası var. Daha değişik saç stilleri falan filan var bu hesapta. Gözlük kısmını atlıyorum. Maskede bir tane destansı var. Royal Pass destansı ve değişik değişik maskeler var. Yine çok güzel kombine edilebilir. Sürümcü maskesi falan filan da var. Ekstra olarak üst kıyafetlerde trench coat falan filan var ve değişik bir şey yok buralarda arkadaşlar. T D M kostümleri, T D M kıyafetleri falan var. Çanta kısmında kalpli çantalar, onlu bunlu mis gibi çantalar var. Bu hesap bir tık daha diğer hesaba göre güzel bir hesap. Çünkü uğraşılmış, alınmış ve para yatırılmış bir hesap arkadaşlar. Alta geldim. Altlıklarda yani pantolonlarda çok bir şey yok. T D M altlıkları falan var. Bu hesabı alan yaşadı bu arada. Çok güzel T D M kıyafetleri, çok güzel silahlar, çok güzel destansılar var. Ayakkabı kısmı da bu şekilde. Buraları göstermenin manası bile yok bu arada. Araba kısmına geldim. Araba kısmında bir tane yükseltilebilir kalkan var. üç seviye. O espriyi bir daha yapmayacağım. Neye kalkıyor falan yapmayacağım. Çünkü ben de sıkıldım artık. Sedan kısmında üç tane Toros deseni var. Bu gördüğünüz desenler. Ekstra olarak motosikletlerde bir tane Ducati çıkarmıştım ben bu hesaba. Ducati de hala duruyor. Bir Ducati'miz var. Başka da bir şey yok. Emojilerde işte distopyanın, sonra işgalcinin emojileri var. Ekstra olarak ölümsüz irade olsun. Gece takipçisidir. Odur budur. Bu gördüğünüz destansılar var. Çok güzel destansılar var bu arada yani. Diğer hesaplarda olmayan. Şöyle birkaç tane destansı var. Bilgisayarınızın anasını belleyecek emojiler. Destans değil bu. Ne destansı? Normal emojiler. Uçak kısmı böyle. Burada Paraşüt kısmı bu şekilde. Burası böyle. Bir tane bomba. Ölüm duyurulu mu? Evet, ölüm duyurulu bombamız da var. Diğeri var mı? Maalesef diğeri yok. Bir tane ölüm duyurulu bombamız var. Bunlar ölüm duyurulu muydu? Hayır, bu ölüm duyurulu. Okey. Üçüncü hesabımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu hesapta yoldaş var mı diye bakacağım. Hemen bir dakika bakıyorum. Yoldaşımız. Maalesef ki bu hesapta da yoldaşımız yok arkadaşlar. Ama diğer hesaplara göre bence çok daha kat kat iyi. Şöyle buraya girdim. Bakayım. on U C'ye bir tane çevireceğim arkadaşlar. Belki şansımıza nihai set çıkar. He, çıktı bak. Ha. Sizler hızlısından like atarken ben dördüncü hesaba giriyorum. dört tane hesabımız vardı bu videoda. Dördüncü hesaba girerken sizler like atın. Hadi dördüncü hesaba geçelim. Şimdi arkadaşlar dördüncü hesabımıza girdik. Bu hesapta neler var? Bunda da buz diyarı. Buz diyarı yükseltilmiş buz diyarı. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında bu hesap bırakılmış bir hesap değil. Çok nadir girilen bir hesap. Ensar'ın hesabı. Bana söyledi işte abi böyle bir hesap var, girer misin falan filan. Ben de gireyim ama bu videomuzun içeriği maalesef oyunu bırakan hesaplar. Abi sıkıntı yok, zaten ara sıra giriyorum. Çok girmiyorum. Oyunu bırakmış gibi bir şeyim dedi bana. O yüzden girdim. Hesap çok iyi bu arada. Hesap çok iyi. Yoldaşı var. Buz diyarı var. Dikenli kaskı var. Çantası gece korkusu falan. Çok güzel bir hesaba benziyor bu arada. üç tane şeyi de açılmış burada. Yüklük açılmış silahları dizebilmek için. Arkada Victorian kadın falan var ve destansı gösteriş. Bakalım kaç destansı var. Hemen girdim buraya. Destans sayısına altmış dokuz destansı var. Benim hesabımdan, benim oyunu bıraktığım hesabımdan bile yüksek bir destansı sayısı. Bakalım bu hesapta neler varmış. Öncelikle atölyeye bir tıklıyorum. Zırh X'lerde maalesef bu <laughs> hesapta da zırh X yok. Anasını satayım, zırh X'li bir hesaba giremeyeceğiz sanırım. Bu hesapta da zırh X yok. Tamam, sıkıntı yok. Hemen envanterime tıkladım. Maşallah maşallah. Distopya kahramanı var. İşgalci var. Godzilla seti var. Avcı Prenses ve Yarın Operasyonu seti. Bu güzel bir set bu arada. Royal Pass destansları. Bir tane Jace giysisi. Yine Royal Pass. Jujutsu Kaisen var burada bir tane. Cycle setleri var. Royal Pass destansları var. Burada bir tane gizemli diyar gazisi seti var. Abone olun istek attı. Arkadaşlar yo, Allah belamı versin haberim yok. Abone olun. Bak abone olun istek attı. Abo, bu bir işaret anasını satayım. Göklerden gelen bir karar vardır. Abone olun. Abone olun abi. Abo, abone olunu reddettim. Abone olunu kabul etmem lazımdı. Neyse. Royal Pass destansları var bu hesapta. Ekstra olarak bakalım. Bak gene abone olun. Bak oğlum. <laughs> Tamam atma lan pezevenk, bir kere yaptık yeter. Burada bronz tank seti falan filan ekstra olarak neler var? Mor kıyafet olarak da çok fazla kıyafet var. Mavi kıyafetlere bakacak olursak mavi kıyafetler böyle. Bu hesabın setleri de Blackpink'ler falan var. elli kuruş seti var burada bir tane.
Farklı olarak da bir şey görmüyorum şu an. Görürsem söyleyeceğim. Zaten bitti, envanter bitti. Kafalıklara geldim. Kasklara geldim. Pardon, kasklarda iki tane destansı kaskımız var. Birisi cehennem sürücüsü kaskı, birisi muhteşem süvari başlığı arkadaşlar. Dikenli kaskımız da var bu hesapta ve buz diyarı başlıktır, odur budur, gayet geçerli bir hesap bana göre. Kasklara geçmeden önce ben normalde laboratuvara girmem lazımdı. Bu hesapta da yedi tane yükseltilebilir silah var. Birisi buz diyarı ölüm duyurusuna kadar getirilmiş. Maskara bir seviye. Baston şeker Thompson ölüm duyurusu. Q B S var bir seviye. Başıboş isyan M yedi yüz altmış iki bir seviye. Pala iki seviye ve Denizlerin Evrimi U M P üç seviye arkadaşlar. Yani ölüm duyurulu bir U M P'miz var. Güzel. Silah olarak da gayet geçerli. Kasklara zaten bakmıştık. Kafalıklara baktım. Kafalıklarda bir tane nihai kafalık var. Üçüncü sezonda gelen şu çiçekli başlık var. Köpek balığı dalgıçın başlığı var. Royal Pass destansıları falan filan. Bu hesapta kaç tane burada destansı var? yirmi iki tane destansı bu hesapta var. Kafalık olarak yirmi iki destansı var. Ondan sonra değişik değişik saç stilleri. Her zaman söylediğim gibi buranın çok bir önemi yok. Gözlük kısmı, gözlük kısmının da önemi yok. Maskede dört tane destansı maske var. Bir tane sürümcü maskesi var. Bence yani bu videoda girdiğimiz en iyi hesap bu. Bırakılmış olarak en iyi hesap bu arkadaşlar bana göre. Üstlerde trench coat falan filan var. Yine T D M üstleri var. Proje oto olsun, farklı değişik değişik. Bir ton böyle T D M kombini yapabileceğiniz şeyler var. Çantalarda bir destansı var. Gece korkusu çantası var ve değişik çantalar var. Çanta yönünden de bayağı zengin. Benim bıraktığım hesaptan bile daha iyi diyebilirim. Çünkü bu hesap gerçekten benim diğer hesabımdan daha iyi. Bir destansımız burada var ve kombin edebileceğimiz T D M pantolonları var. Ayakkabının bir önemi yok. Silahlara baktık. Arabalara geldik. Victorian kadın U A Z var. Bir tane peynir arabası, bir tane bundan var. Sedanlarda bir şey var mı? Sedanlarda sadece bu var. İşte buggy'ler, motosikletlerde maalesef Ducati falan da yok. Emojilere gelecek olursak emoji yönünden zengin çünkü Godzilla öfkesi falan emojisi var. Yarın operasyonun emojisi var arkadaşlar. Bence gayet geçerli bir hesap. Hipnotik Diva seti de varmış, görmedik. Hipnotik Diva'nın emojisi de var. Muhteşem süvari var. Hayalet kuğu var. Bence gayet geçerli bir hesap arkadaşlar. Ben bu hesabı çok beğendim. Sürümcü emojisi falan filan da var. Yani bu videoda girdiğim en iyi hesap bu bence arkadaşlar. Sizce hangisi yorumlara yazabilirsiniz. Bence en geçerlisi bu. Uçakları bu şekilde, paraşütleri bu şekilde durdurup bakabilirsiniz istiyorsanız. Ve ölüm duyurulu bombası var mı? Maalesef yok. Ölüm duyurulu bomba maalesef. Her şey var, bomba eksik. Ölüm duyurulu bombası yok. Arka planlarda da bir şey yok. Ve popülerlik olarak bunlar falan var. Böyle güzel şeyler var arkadaşlar. Bir tane öpücük var. Bunu kendime atardım da kendisi isterse bana atar. Bu hesap da bu şekildeydi arkadaşlar. Bence gayet güzel bir video oldu. Gayet böyle hesaplara baktık. Oyunu bırakan hesaplarda neler var? Çok güzel hesaplar çıktı. Çok güzel hesaplara girdik. Sizce girdiğimiz en güzel hesap hangisiydi? Yorumlara yazmayı, fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videodan çıkmadan önce bir tane beğeni bırakmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi ve cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay.